Evet, Hümeze Suresi talimi, Hümeze Suresi 9 ayet ve Hümeze Suresi kelime anlamı itibariyle bu sure birisini arkasından çekiştirmek, onunla alay etmek, kırmak, incitmek manasındadır Hümeze. Kıyamet suresinden sonra da Mekke'de inmiştir. Bundan bahsediyor. Manasını ayrıca herkes okusun. Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vav harfini seslendirirken önce ne yapıyorduk? Sessiz bir şekilde hazırlık yapıp dudaklarımızı öne atıyoruz. Öyle seslendiriyoruz. Yani başlayış şeklimiz bu. V. Yani V diye şeklinde değil. O yüzden harf talimin yanında dudak talimi dediğimiz buna dikkat ediyoruz. Veylün likulli hümezetin lümezeh.
Veylün likulli hümezetin lümeze.
Ellezî cema'a mâlen ve addedeh.
Ellezî cema'a mâlen ve addede.
Yahsebu. Dikkat edin. Buradaki ha'nın mahracına çok iyi dikkat edeceğiz. Vurucu harf ha. Yahsebu enne, hemzeleyen. Enne derken hemzeleyene, şeddeleyen, hemzeleyen, bunlara ne yapıyorduk? Ses vurgusu yapıyoruz. Enne ses şiddetli. Yahsebu enne mâlehu ahledeh.
Yahsebu enne mâlehu ahlede.
Buradaki ahledehdeki ha'nın vuruculuğuna dikkat. Kella leyunbezenne fil hutame. Buradaki bir dakika. Buradaki leyunbezenne biliyorsunuz ne var tecvidden? İklab var. Biz bunu yaparken bir de dudak talimimiz var burada. Leyunbezenne derken leyun dudak öne gidecek. B'yi söyleyeceğimiz zaman tekrar geri gelip öyle B'yi söyleyeceğiz. Sadece bu kelimeyi yapıyorum, örnek olsun. Leyun Leyunbezenne şeklinde yapıyoruz. Evet. 1, 2, 3.
كلا لينبذن في الحطمة.
Hudamehteki ha'ya ve ta'nın kalınlığına dikkat ediyoruz. Huda, huda olmaz. Dikkat. Ve mâ edrake mel hutameh.
وما أدراك ما الحطمة.
Bazı arkadaşlarınız edrak ederken ed gibi oluyor. Del harfi ince bir harf. D'ye kaçmayacak. Dikkat. Nârul. Bazen bunu Kur'an okurken de yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Allah lafzı kalın okunur. Nârullah gibi olmaz. Nârullah da olmaz. Hepsi kalın. Nârullahil muqadeh. Elleti tattali'u alel ef'ideh.
التي تطلع على الأفئدة.
İnneha aleyhim. Gördüğünüz gibi dudak talimi yine. Aleyhim derken aleyhim demiyorum. Niye? Çünkü mü'sadehteki mimin ötresi var. Ben ötreli bir harf geleceği için daha sonra onu belli ediyorum dudak talimiyle. Yani aleyhim, hemen mime hazırlandım yaptım. Aleyhim olmaz. İnneha aleyhim mü'sadeh.
إنها عليهم مؤصدة.
Dudak nereye gidiyordu? Aleyhim. Tamam mı? Aleyhim yap.
عليهم مؤصدة.
Aferin yap.
عليهم مؤصدة.
Yap.
عليهم مؤصدة. عليهم مؤصدة.
Evet, bu şekilde. Fi amedim mümeddede. Yine aynısı. Evet.
في عمد ممددة.
Evet, işte doğru Kur'an okuma, doğru talim okuma, doğru dudak talimli Kur'an-ı Kerim okuma böyledir. O yüzden Hümeze suresi önemlidir. Dudak talimi konusunda önemli surelerden birisidir. Dudak taliminin belli olduğu, belli edildiği surelerden birisidir. Sadakallahul azim.
Allahul azim.
Allahul.